Bu dersimizde koordinat sisteminden bahsedeceğiz. Koordinat sistemi demek iki adet sayı doğrusunun dik kesişmesiyle oluşan sistemdir arkadaşlar. Burada bir yatay sayı doğrusu, bir de dikey sayı doğrusu var. Yatay olana x ekseni, buradaki elemanlara da apsis diyoruz. Yani bunun üzerindeki sayılar 1, 2, 3, 4, 5 ve negatif sayılara apsis diyeceğiz. Dikey olan sayı doğrusuna y ekseni, elemanlarına da ordinat diyoruz. Yine göründüğü gibi yukarı doğru pozitif, aşağı doğru negatif devam ediyor. İkisinin kesişim noktası olan şu O noktası, yani 0, 0'a 0 noktası orijindir. Koordinat olarak da 0,0 olarak gösterilir. Şimdi şundan da bahsedelim. <clears throat> Buradaki elemanları nasıl yazacağız? Koordinat sistemindeki elemanları. Koordinat yazılırken önce x sonra y değeri yazılır. Örnek olaraktan şuradan bir nokta seçelim. X'i 2, y'si 3. Bu yazılırken önce x değeri sonra y değeri yazılır. Yani bu nokta 2'ye 3 noktasıdır diyebiliriz. <clears throat> Şuradan bir nokta alalım. Şu şekilde. X değeri eksi 4, y değeri eksi 3. Önce x sonra y yazılır. Eksi 4 virgül eksi 3 noktası deriz arkadaşlar. Mesela sadece y ekseni üzerinde olan bir nokta alalım. Şurası. Bunun x değeri gördüğünüz gibi 0'dır arkadaşlar. Y değeri de eksi 5 olduğu için 0'a eksi 5 noktasıdır. Aynı şekilde x ekseni üzerinde bir nokta alırsak x'i 4, y'si 0, 4'e 0 noktasıdır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunun dışında ilk kısımda bilmemiz gereken bir de şu var. Herhangi bir x, y noktası için bunun x eksenine uzaklığı demek y değerinin mutlak değeri demek. Y eksenine uzaklığı demek mutlak değer x demektir arkadaşlar. Yani bize bir koordinat verilip bunun x'e uzaklığı dediğimiz zaman y'nin mutlak değerini alacağız. Y değerinin ordinatın y eksenine uzaklığı dediği zaman da x'in mutlak değerini alaraktan bulacağız. Şimdi bu söylediklerimizi sorular üzerinde pekiştirelim. Tabii ondan önce bölgelerden de tabii bahsedeceğiz. Koordinat sistemi gördüğünüz gibi 4 ayrı bölgeden oluşuyor. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge şeklinde. Birinci bölgede x değerlerimiz pozitif, y değerlerimiz pozitif olduğu için ikisi de artı artı diyoruz. İkinci bölgede x değeri eksi, y değeri artı olduğu için eksi artı diyoruz. Üçüncü bölgede x değeri eksi, y değeri eksi olduğu için eksiye eksi diyoruz. Dördüncü bölgede x değeri pozitif, y değeri negatif olduğu için artıya eksi diyoruz. Yani bize herhangi bir nokta verildiği zaman koordinat sistemini çizeceğiz. Daha sonra o noktayı bulup kaçıncı bölgede olduğunu bulabileceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk örneğimiz A noktası, B noktası, C ve D noktası verilmiş. Koordinat sisteminde gösteriniz diyor arkadaşlar. Hemen bir koordinat sistemi çizelim.
X ekseni, Y ekseni. A noktası için X değerimiz 3. Şöyle 1, 2, 3. Y değerimiz 4, 1, 2, 3, 4. İkisinin şu şekilde birleştiriyorum. Burası A noktasıdır arkadaşlar. Gelelim B noktasına. Eksi 2'ye eksi 2. X değeri eksi 2 olacak. Burası eksi 1, eksi 2. Y değeri de eksi 2'ymiş arkadaşlar. Hemen bunları birleştirdiğimiz zaman burası B noktasıdır. C noktası eksi 3'e 1. X değeri eksi 3. Şöyle şurası eksi 3. Y değeri 1. Zaten burası. İkisini şu şekilde birleştiriyorum. Burası C noktası oldu. D noktası da 2'ye eksi 3. X değeri eksi 2. Y değeri eksi 3 olacak. Şöyle birleştiriyorum. Burası da D noktası olmuş oldu. Yani bize koordinat verilip de koordinat sistemi üzerinde gösteriniz derse bu şekilde gösteriyoruz. Yine A noktası eksi 3'e 0, B noktası 0'a 2, C noktası 1'e 0 ve D noktası 0'a eksi 3 verilmiş. Koordinat sisteminde gösteriniz demiş. Gösterelim. Bunlar herhangi bir değeri 0 olduğu için eksenler üzerindeki noktalardır. Şimdi onları göstereceğim. X ekseni, Y ekseni, burası orijin. Şimdi A eksi 3'e 0, X değeri eksi 3. Şöyle eksi 1, eksi 2, eksi 3. Zaten Y değeri 0 olduğu için direkt koordinat sistemi üzerinde A noktası buradadır arkadaşlar. B noktası 0'a 2. X değeri 0, Y değeri 2. Şöyle 1, 2 dediğim zaman B noktası da buradadır. Devam ediyorum. C noktası 1'e 0. Direkt 1 dedim zaten. Şurası C noktası oldu. D noktası 0'a eksi 3. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Şurası da D noktası olmuş olur. Koordinat sisteminde eksenler üzerinde olan noktaların gösterimi de bu şekilde. Bir A noktası verilmiş. Eksi 5'e 4, eksi 4 noktasının x eksenine uzaklığı kaç birimdir? Y eksenine uzaklığı kaç birimdir? X eksenine uzaklığı dediğim zaman y değerini alıyorum. Mutlak değer içerisinde eksi 4'ten cevap 4'tür. Y eksenine uzaklığı dediğimiz zaman da x değerini alıyorum. Mutlak değer içerisinde eksi 5. Dolayısıyla cevabımız 5 olmuş olur. A noktası eksi 2 virgül n artı 1 noktasının x eksenine uzaklığı 5 birimse x eksenine uzaklığı y değerinde mutlak değeriydi. Mutlak değer içerisinde n artı 1 eşittir 5. Bunu çözelim şimdi. N artı 1 eşittir 5 olur. N artı 1 eşittir eksi 5 olur. Buradan 1'i karşıya atarsam 5 eksi 1'den 4. 1'i karşıya atarsam eksi 5 eksi 1'den eksi 6. N değerleri çarpımı 4 çarpı eksi 6'dan eksi 24 olmuş olur.
Yine bir K noktası verilmiş. A eksi 2 virgül A artı 6 noktası x ve y eksenine eşit uzaklıktaysa o zaman bunların mutlak değerini birbirine eşitliyorum. Neden arkadaşlar? X eksenine uzaklık demek y değerinin mutlak değeri demek. Y eksenine uzaklık demek x değerinin mutlak değeri demek ve bunlar birbirine eşit verilmiş. O zaman yine mutlak değeri çözüyorum. A eksi 2 eşittir A artı 6. A eksi 2 eşittir eksi A eksi 6. Yani bir kendisine bir eksisine eşitliyorum. Burada A'lar gitti. Eksi 2 eşittir 6. Buradan herhangi bir değer gelmez. Bir de buraya bakalım. A'yı bu tarafa aldım. A artı A. Eksi 2'yi karşıya aldım. Eksi 6 artı 2. 2A eşittir eksi 4. A eşittir eksi 2 olmuş olur. Evet, yine 4 tane noktamız verilmiş. Bulunduğu bölgeleri yazın demişler arkadaşlar. Hemen direkt bunları bulabiliriz de ben koordinat sisteminde gösterip öyle bulmayı göstereyim. Çünkü direkt bulamayan arkadaşlarımız olabilir. A noktası eksi 2'ye 3. X değeri eksi 2. Y değeri 3. 1, 2, 3. Bunu birleştirdiğim zaman şöyle sırasıyla A noktası ikinci bölgede arkadaşlar. Gelelim B'ye. Eksi 2'ye eksi 4. X değeri eksi 2. Y değeri eksi 4 olacak. Birleştirdiğimiz zaman üçüncü bölgede. C noktası 3'e eksi 1. X değeri 3. 1, 2, 3. Y değeri eksi 1. Birleştirdim. C noktası dördüncü bölgede. D'ye geliyorum. 1'e 2. X değeri 1, Y değeri 2. Şöyle birleştirdiğim zaman D de şurada olacak. Dolayısıyla D de birinci bölgede olmuş oldu. Analitik düzlemde eksi A virgül B noktası dördüncü bölgede ise. Şimdi dördüncü bölgenin işaretleri nelerdir arkadaşlar? Eksi A virgül B. Dördüncü bölge, hemen şöyle koordinat sistemini çizersem şurası x değeri artı y değeri eksi. X değeri artı y değeri eksidir. O zaman eksi A büyüktür 0, B küçüktür 0. Yani B'nin negatif olduğunu bulduk. Eksi A'nın da sıfırdan büyük olabilmesi için A'nın da yine negatif olması lazım ki eksi eksi artı olup sıfırdan büyük olsun. Bunları bulduk. Şimdi benden istediği noktaya geliyorum. Eksi A çarpı B virgül A artı B. Bunlara iki değer verelim. Mesela A'ya eksi 2 verelim. B'ye de eksi 3 verip şurada yerine yazalım. Eksi eksi 2 çarpı eksi 3 virgül eksi 2 artı <clears throat> eksi 3. Burası artı 6 olur. Bir de önünde eksi var. Eksi 6. Burası da eksi 5 olur. Gördüğünüz gibi eksi eksi çıktı. Yani 3. bölge olmuş olur arkadaşlar.
Yani illa değer vermeniz gerekmiyor. Eksi artılarla da işlem yapabilirsiniz. Bu şekilde verdik mi en azından <clears throat> sayı değeri de bulmuş olduk. Analitik düzlemde m eksi 7 virgül 2 eksi m 3. bölgede ise. 3. bölge ikisi de <clears throat> negatiftir arkadaşlar. 3. bölge burası x eksi y eksi. O zaman m eksi 7 küçüktür 0. 2 eksi m küçüktür 0. 7'yi karşıya attım. M küçüktür 7. M'i karşıya attım. 2 küçüktür m. Yani m büyüktür 2. <clears throat> Dolayısıyla m değerlerimiz 2 ile 7 arasında. M'in tam sayı değerleri toplamı 3, 4, 5, 6'dan 9, 9, 18 olmuş olur. Evet arkadaşlar, analitik geometri ile ilgili birinci videomuz burada sona ermiş oldu. Bir sonraki dersimizde iki nokta arası uzaklık, orta nokta şeklinde devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.